Ateş mi diyorsun?
El hijyeninize dikkat ederken el sağlığınızdan olmayın.
Ki mutlaka dezenfektan, sabun, bu hijyenik tedbirleri bu dönemde uy- uymamız lazım. Sağlık Bakanlığı'nın tedbirlerini bu anlamda çok destekliyoruz. Ama diyoruz ki ek olarak sadece bunları kullandıktan sonra ellerinizi nemlendirin.
Koronavirüse karşı mücadele neredeyse tüm dünyada sürüyor. Bu kapsamda özellikle el hijyeni çok önemli. Ancak sık kullanılan sabun, dezenfektan ya da kolonya egzamaya kadar gidebilen sağlık sorunlarına yol açıyor.
Ben bu dönemde on beş yirmi kez insanların ellerini yıkadığını düşünüyorum. Rakam çok daha arttı. Her seferinde elimiz kuruyacaktır. Kuruyan deri önce kurur, sonra çatlar, kızarır, çatlar ve egzama tablosuna yol açar.
Hijyen ürünlerinden sonra ellerdeki kaybolan nemi de yerine eklemek gerekiyor.
Egzamayı kuruma aşamasında bol nemlendiriciyle e, durdurabilirsek ileri aşamalara geçmeden onlar da dermatoloji polikliniklerine başvurmak zorunda kalmazlar.
Hijyen için ev ortamında su ve sabun yeterliyken çalışırken daha çok dezenfektan tercih ediliyor.
Ev ortamında su ve sabun yeterli. E, yemeklerden önce, tuvaletten sonra her zamanki gibi e, ellerimizi yıkamalıyız. E, ama mesela dışarıdan geldik, markete gittik, kalabalık bir yere girdik. E, herkes e, evde çalışma lüksüne sahip değil. E, kalabalık ortamlarda çalışmak zorunda kalabilir. O zaman dezenfektan kullanımı özellikle el yıkamadığımız durumlarda çok büyük önem kazanıyor.